Hayırlı yayınlar hocam.
Hanımefendi hayırlı günler dilerim, hayırlı sabahlar dilerim. Hoş geldiniz programımıza. Buyurunuz.
Hoş bulduk hocam. Benim size bir sorum var. Bu beni bayağıdır rahatsız ediyor içim aslında. Hani mecburluktan da yapıyorum ben. Günah olduğunu bildiğim halde yapıyorum yani.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi benim ailem sürekli ne diyeyim, ben küçükten bu yanıya kadar önce amca taraflarımla küsüdük.
Evet. Evet.
Onların 17 seneye yakın onların lafını dinledik babamdan. Her gün böyle gıybetleri, her gün gıybetleri hani dinlemek zorunda kaldık. Şimdi anne tarafımın dayılarımdan küstük.
Evet.
Bu sefer de bu tarafa başladık. Hani bunun aksine aile içi olsun, kardeşlerim hakkında olsun, başka insanlar hakkında da olsun. Hani annemle babamla böyle oturup da bir ne yapıyorsun, ne ediyorsun sohbetimiz yok. Sürekli başkalarının lafları hep buna arkalarından konuşmalar yapıyor. Yani yapıyorlar.
Evet.
Ben de dinliyorum. Bu ders gibi anlatıyorlar bana aslında ama ben dinlemesem bu sefer diyorlar ki hani iki derdimize ortak olmuyorsun sen.
Yani
Dinlesem ister istemez hocam
iyi şeyler konuşsunlar. Dünya, ahiret, namaz, ibadet, efendim, cennet, cehennem.
hiç o şeylerimiz yok, hiç konularımız hocam. Onu ben yapıyorum. Ben yapınca da bana diyorlar ki iyi sen cennetlik ol, biz cehennemlik olak diyorlar.
Zaten gidişatları öyle yani. Böyle devam ederse gidecekleri yer orası yani.
Yani hiç diyorum günahlarından diyorum azaltıyorsunuz, almayın günahlarınız, zaten diyorum biriktirdiğimiz bir günah sevabımız yok.
Evet.
Zor gücül diyorum biriktirdiğimiz sevaplarımızı niye diyorum onlara gitsin. Hani sevmiyorsanız sohbetlerini de etmeyin diyorum.
Peki bir şey söyleyeyim.
Evimizde adları da geçmesin.
O aleyhlerinde konuştukları kişilerin hiç iyi tarafları yok mu?
Var hocam, olmaz olur mu? Hani o zaman iyilerdi hani mesela. Ben de diyorum ki hani o zaman iyilerdi, şimdi kötüler.
Tamam.
Hani niye hep kötülüklerini konuşuyor yani?
Evet.
İyiydiler. Şimdi niye kötü oldular?
Niye kötü oldular? Güzel.
Kötüydüler diyorum. Niye bu bizi hep diyorum onların içinde tuttunuz diyorum.
Güzel, güzel. Yani senin bunu söylemen gerekir. İşte sen gıybeti böylece engelle. De ki tamam kötü tarafını diyorsunuz. 30 senedir kötü iyiydiler de bugün mü kötü oldular? Yani hep öyledir.
Diyorum.
Mesela bir akrabana yardım edersin. 20 sene, 30 sene, 40 sene yardım edersin, büyütürsün, maddi manevi yardım edersin, destek olursun. Sıkıntısının yanında bulunursun, güzel gününde, kötü gününde yanında bulunursun. İyi insansındır. Sonra bir gün dersin ki ya ben kenara çekiliyorum, yoruldum biraz, dinleneceğim dersin. Senden kötüsü olmaz. Doğru mu?
Evet hocam, evet.
Bu yaygın bir problem yani. Onun için bazen hani ben katılmıyorum, akraba akraba olur falan diye söylüyorlar ya, ben hani o cümleyi katılmıyorum. Bu cümleyi hoş olmayan bir cümle. Bütün akraba aynı değildir yani. Akraba vardır. Hakikaten vefalıdır, saygılıdır, saygındır. İyi kötü bilir, ölçülüdür, dengelidir. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bunu unutmaz. Ama akraba vardır. İkinci günde seni yok sayar, seni Reddeder seni, seni satar yani tabiri caizse. Bu nedenle de sen doğru yoldasın.
Evet hocam.
Gıybete katılma, gıybete katılmadığını en azından bunu ifade et. Elinden geliyorsa da gıybete edilen insanların iyi tarafını söyleyin veya sen de ki ben bir namaz kılayım ya, ben bir bulaşıkları yıkayayım falan. O gıybet ortamından uzaklaşmaya çalışın. Tabii bir de şu var.
Hocam
Baba anne sadece işte birinin gıybetini yapıyor. Ya başka konuşacak bir şey kalmadı mı Allah aşkına? Hani bir defa bir gıybet yaparsın, konuşursun, biter. Ama her gün aynı şeyi ısıtıp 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 konuşmak günaha davetiye çıkarmaktır.
şimdi evet hocam, kardeşlerimin iki tane küçük kardeşim var benim. Onlar birazcık böyle akılları başlarında değil, evliler ama sürekli söz dinlemiyorlar.
Evet.
Sürekli onlarla da küsler.
Evet.
Hani birbirinin lafı hani hiç açılmasa birden birinin lafına giriyorlar. Ben dinlemek istemiyorum. Ben hani ister istemez de karşılık veriyorum. Eğer şöyle yapmasalardı, doğru size karşı şunu yapsalardı iyi olurdu.
Evet.
Ben onların kalbini de kırmak istemiyorum.
Peki sen idare etmeye çalış.
Çünkü
Gıybette bulunmamaya çalış elinden geldiği kadarınca. Allah seni korusun şerlerinden.